Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün arkadaşlar Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacaksınız, en son Salih kendi evini Yusuf'la birlikte tasarlamıştı. Biz bayağıdır böyle bir dört gündür falan full madende kasılıyor kasılıyor zaten üstümüzdeki eşyalardan anladığınız gibi. Şu anda da Bedyon Clate'den oynuyorum. Bir sürü malzeme elde ettik arkadaşlar ve bugün artık elmas zırha geçiş yapma vakti diye düşünüyorum. Artık yetti de. Yani demir zırhlarla artık e, çok yürümeyeceğini görmüş bulunmaktayız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Orijinal Minecraft'a geçtim. Sola baktığınız gibi F P S'in kaç olduğunu görüyorsunuz. Bedyon Clate'de niye öyle bir sorun yaşadım bilmiyorum. Belki de kayıt açık olduğundan ötürü. Fikrim yok. Arkadaşlar şimdi ben e, orijinal Minecraft'a geçtiğimden e, hızlıca bir on beş yirmi dakika falan e, gene bir maden yaptım ve kırık taş topladım arkadaşlar. E, şuradan da iki stek kırık taş aldım arkadaşlar. Bugün e, gördüğünüz gibi şuradaki e, mob farmını yapacağım arkadaşlar. E, tabii ki de ondan önce hızlıca şöyle oraya çıkmamız için de en üstte şöyle birazcık da merdiven almak istiyorum arkadaşlar. Merdiven diyorum, kırık, normal kırık taş. Normal kırık taştan arkadaşlar oraya çıkışlı güzel bir merdiven yapmak istiyorum. Bu arada Nether portalı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Etrafını kapattım ki içeriden dışarıdan hiçbir yaratık çıkıp girmesin. Salih'in de size evini göstereyim arkadaşlar. Videodan sonra, Salih'in çektiği videodan sonra, o video bir hafta önce çekildi. Ee, ancak e, salı günü yayınlandı. Çünkü pek e, montajlamaya vaktim yoktu. Her neyse. E, Yusuf ikinci katta kalıyor. O yüzden balkonu kendi düzenledi. E, Salih de alt katta kalıyor. Onlara en son bakarız. En son bir turlatırım arkadaşlar böyle. E, görürsünüz. Hızlıca arkadaşlar. Şuradan güzelinden bir çıkış yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir ayarcık yaptık arkadaşlar. Şunları bir kır. Şuradan şöyle bir çıkışımız olsun.
Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Y por más que metieron el pie, no alcanzó, porque igual maté la liga y al final se me dio. Pero no. Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Yo. Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Y por más que metieron el pie, no alcanzó, porque igual maté la liga y al final se me dio. Pero no. Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Yo.
Şöyle bir çevireceğim. Daha sonra zaten buraya arkadaşlar kapı mapı yaparım. Artık yavaştan sonlandırmak istiyorum. Ben hani bir iki saattir falan ee, şunu denedim. Sonunda başarılı olduk ya. Vallahi sonunda başarılı oluverdik yani. Evet. Şu zombilerin sesi kadar gıcık bir ses yok ya. Tiksindiriyor abi adamı. Şöyle giriyoruz. Oh be, mis gibi. Buraya düşüyor. Okey. Arkadaşlar gelin son kez yukarıya da çıkalım. Ee, bunu bu şekilde koymasam daha iyi olur. Böyle e, takıldığı için onlar bir tık sıkıntı yaratacak. Şöyle blokları ver abi. Mesela şuradan bir bakış atmak isterim. Bir içeride ne oluyor bir görmek istiyoruz tabii ki de. Evet. Şurada bir iskelet var. Gördüğünüz gibi. Hop, iskeletler bakın takılıyor gördüğünüz gibi. Yani iskelet diyorum ya. Örümcekler gördüğünüz gibi takılıyor. Yani gitmiyorlar. O yüzden onlar e, diğer yaratıkların gitmesini bazen engelliyor. Tabii çok büyük bir sıkıntı değil. Aydınlatarak onları kestikten sonra bu olay tamamen çözülür. Tabii bizim ne kadar A F K kaldığımız da önemli arkadaşlar burada. O yüzden e, en yukarıya onu tam olarak göstermedim ama hızlıca onu da göstereyim arkadaşlar. En yukarıya bir A F K yeri yaptım. Şöyle kulübe tarzı. Gözcü kulübesi tarzı desek daha mantıklı olur. Ya bu şekildeydi. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Burada şuralar cam zaten. Bu şekilde A F K bırakacağım arkadaşlar ve beş on dakika yirmi dakika artık ne kadar olursa yaratıklar orada doğacak. Daha güzel videolar çekmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince Salih'in kanalını videosuz bırakmamaya çalışacağım. Ama tabi her daim bu olabilecek bir şey değil. E, çünkü bir yerden sonra insan mental olarak e, bu işi yapmakta gerçekten sıkıntı çekiyor. Biraz yoruluyor diğer e, olaylardan. İşte uzaklaşmak istiyor birçoğu şeyden. O yüzden e, Salih'in ve tabiri caizse benim kendi kanallarıma da çok fazla video atacağımızı düşünmüyoruz. Çünkü artık bıktık, usandık. YouTube bir izletecek, bir düşürecek, bir izletecek, bir düşürecek. Olmuyor yani, bu, bu böyle gitmez. Ama e, asıl amacımız e, çok izlenmek değil, eğlenmek. Eğlendiğimiz anıyı da hani YouTube'da daha sonra izleriz diye kalması. Tabii ki de izlenmek bizim de hoşumuza gidiyor. bin izlenmek, yüz izlenmek, elli izlenmek, ne bileyim iki yüz üç yüz izlenmek bizim de hoşumuza gidiyor ama arkadaşlar hani beşte onda izlenmesin yani, tamam mı? Şimdi e, YouTube e, çoğu zaman önerdi mi yirmi binin otuz bin kişinin ana sayfasında gözüküyorsunuz ama neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, olaylar bu şekilde. Mental olarak iyi olduğumuz zamanlar her daim YouTube'da olmaya çalışacağız. Gerek kendi adıma gerek de Salih'in adına konuşmam gerekirse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.